Geçtiğimiz günlerde Şanlıurfa'da etkili olan fırtına ve dolunun ardından Harran Ovası'nda bulunan seralardaki tahribat gün yüzüne çıktı.
Abi bunu ne yapmamız gerekir? Hasarımız çok. Yani ne gübre şeysini ödemedik.
Çok sayıda tarım arazisinin sular altında kaldığı bölgede bazı seralar yerle bir oldu. Yıkılan seralarda üretim tamamen durdu.
Arkamda görmüş olduğunuz sera toplamda altı dönümlük. Bir doğal afet sonucu buralar tamamen yıkıldı. Mahsulümüz seranın altında kaldı. Hiçbir şey toplayamadık. Bu durumun bir doğal afet sayılmasını talep ediyoruz. Yetkililerden yardım bekliyoruz. Aksi takdirde bizim bunu toparlamamız ve tekrar üretime geçmemiz mümkün değildir.
Haliliye'nin Doğramacı ve Derinkuyu bölgesinde sebze yetiştiren çiftçiler seralarının yıkılmasıyla üretim yapamaz duruma geldi.
Devletten destek istiyoruz. Bütün seralarımız yıkıldı zaten. Görüyorsunuz. İçindeki bütün sebzelerimiz mahvoldu. Hasar gördü. Maddi şeyimiz, gücümüz de olmadığı için devletten yardım istiyoruz.
Girdi maliyetlerinin yüksek olduğu bu dönemde yaşanan fırtınadan dolayı oluşan maddi hasar çiftçiyi kara kara düşündürüyor. Yaşanan bu durumun doğal afet kapsamına alınması gerektiğini belirten çiftçiler bir an önce üretime geçmek için yetkililerden destek bekliyor.